Orada alkışlıyor ve onuncu dakikayı bitirirken Beşiktaş golü buldu. Vida da çılgınca seviniyor. Ben golü kim attı yakalayamadım. Zannedersem Gökhan Gönül olsa gerek. Beşiktaş on birinci dakikaya girerken golü buluyor sanırım Gökhan Gönül. Bakalım Kagawa.
Gibi.
Burak Yılmaz topun üzerine geldi. Burak ve gol! Burak ve gol! Burak ve gol iki sıfır! iki sıfır! iki sıfır oldu.
La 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 la. O Beşiktaş. Lay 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 lay.
Sadık tekrar Burak Yılmaz'a doğru. Önünde kaldı. Burak kaleciyle karşı karşıya.
Bitti, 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 bitti.
Burak üç gelebilir.
Vur, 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 vur.
Burak Yılmaz üç sıfır oldu. Burak Yılmaz attı. üç sıfır. Burak Yılmaz.
Bravo. Helal olsun sana Burak.
<laughs> Burak attı.
Aferin Burak.
Burak Yılmaz.
Aferin Burak sana be.
Fenerbahçe'nin hata var. Solda doğru, sağ tarafa doğru yerden bir orta. Dikkat ve top ağlara gidiyor. Zayt'ın golü Fenerbahçe elli dördüncü dakika içerisinde golü buldu. Süleyman abi evet. Bahsettiğimiz konu buydu. Hani onların ikinci yarının başlangıcında erken bir gol bularak en azından psikolojik olarak oyunun ikinci yarısına biraz daha iyi başlayabileceğini tahmin etmiştik. Ayew ve e, Valbuena değişikliklerinden sonra. Nitekim öyle oldu. Yine bizim hediye ettiğimiz gollerden biri. Ne söyleyeceksin? Valbuena yaptı ortasını içeriye doğru bir kafa vuruşu. Sadık'ın golü. Sadık'ın golü. Futbolcularımızın itirazları da var. Çünkü işte bak bahsettiğimiz konu. Yani bu krizli zamanlardan daha sakin çıkmamız lazım dediğimiz anlarda bir yan top organizasyonu. Matthew Valbuena içeriye doğru yaptı ortasını, savunmadan kopup gelen Sadık'ın da kafa golü geldi. Ee Süleyman abi?
Olacak gibi değil. Vallahi konuşuyor yani bu İçerisinden dışarıya doğru.
Vurdurmamamız gerekiyor. Yani çıktı Soldado. Uzaktan bir şut. Hasan Ali ve gol. Hasan Ali uzaktan bir şut attı ve Fenerbahçe'nin üçüncü golü. Karius'un sanırım uzanamayacağı bir noktaya doğru gitti ve maç altmış altıncı dakikada üç üçe geliyor. Çok enteresan bir ne söylenir? Yani Süleyman abi nasıl bir yorumun içerisinde bu e, kaosu
Yani buna buna söyleyecek bir şey bu sözün ya bu sözün bittiği yer ya.